10. Sınıf Tarih Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 179. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 10. Sınıf Tarih Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 179. Muhasara yönerge, aşağıdaki soruları verilen görseller ve metinden hareketle cevaplayınız. Muhasara, sözlükte etrafını çevirmek, kuşatmak, ablukaya almak anlamındaki has kökünden türemiştir. 1. Görsellerin birbirinden farklı ve benzer noktalarını tespit ediniz. Tespitleriniz savaşın biçimlerine dair neler anlatmaktadır? Açıklayınız. Cevap, Görsel 2 ve Görsel 3 meydan muharebesi iken Görsel 1 ve Görsel 4 kale kuşatmasını göstermektedir. Meydan savaşları birbirine hasım tarafların aynı coğrafi ortamda karşılaşıp göğüs göğüse çarpıştıkları bir cengi ifade eder. Kale muhasaraları savunmacıların bir mimari koruma içinde savunma yapması, kuşatanlar ise kale çevresinde herhangi bir mimari koruma olmadan saldırıda oldukları bir sahneyi yansıtır. Kuşatma savaşlarının en önemli özelliği bir tarafın kendini koruyan bir kale içinde olmasıdır. Bu açıdan kuşatma sahnesinin en belirgin öğesini bizatihi kalenin kendisi oluşturur. Meydan savaşlarında her iki tarafta taarruzda iken muhasaralarda bir taraf savunmada diğer taraf taarruzdadır. İkinci görselleri inceleyerek muhasara kavramını tanımlayınız. Cevap, muhasara, ele geçirme amacıyla bir yerin etrafını sarıp kale sahiplerinin dışarı çıkmasını ve yardım almasını engelleme manası taşır. 10. Sınıf Tarih Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 179 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.